İngiltere'ye geçeceğiz. Burada Yasuo, ben, Mami, Özcan yarışacak. Babalar, Mehmet Onkol'u da alabilirsiniz. Bir erkek için en önemli şey kolonyadır. Kolonya sevmeyen erkek olamaz. Sekbatici Mami. Tıraşın olmuş.
Allah seni kahretmesin. Bunu sen yaptın sabah.
Ben yapmadım onu.
Bunu sen yaptın.
Ben değil diyorum sana. Ben yalan söylüyorum sana.
Vallahi yapma.
Vallahi sen yaptın. Yalancı bunu.
Vallahi yapmadım.
Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor.
Salak vermiyor.
Yaptığın bu seyahatteki, pro show'daki gözün hepsini kesiyor mu?
Sultanım. Nasıl çökmüşüm ya? Rakipleri bilmiyorum ki dayı. Ama fark etmez ya. Gidip yarışacağız. Bizim rakiplerle işimiz yok.
Ya kardeşim böyle bir uyuyuş olabilir mi ya? Şampiyon kolay olunmuyor. Bu senin savaşın Özo.
Ben seviyorum.
Sen seviyorsun değil mi? Evet beyler, görüyorsunuz yani. Profesyonel sporcu böyle olmalı. 2 sene sonra hızlı bir comeback. Bir de bileti kesersek Özcan'la bir olimpiyaya gitmem yok mu? Şu andan itibaren yaşayacaklarınız ve görecekleriniz her şeyin bedelidir. Adam ne yaptı ne etti, kendini İngiltere'ye yetiştirdi. Beyler makara yapmıyorum, formu cidden iyi. Karnı marnı açılmış. Hala burada diyet yapıyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Burası da London. Beyler iniş yaptık. Eve doğru geçiyoruz. Evimiz bu şekilde. Burası Özcan'ın odası. Ben yine her zaman gibi koltukta kalıyorum. Benim yer genellikle koltuk oluyor. Çok iyi beyler, çok iyi. Şu dünya gözünde bunları da görüyorum ya dayı. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Allah'ım sen bizi gördüklerimizden geri koy.
Ya Rabbim benim canımı 3 saate kadar alma ya Rabbi.
Anladım.
Gün bir. Nasılsın sultanım?
Günaydın.
Sabah ne yaşadık Allah'ını seviyorsan.
Abi biz dün gece ne yaşadık?
Ver bakayım abi. Dayı dayılara özel bu. Bu dayılara özel.
Çok soğuk.
Evet. Çok iyi gözüküyorsun şu an.
Ya sen bir tanesin.
Ne gitmiş sabah sabah. Nereden aldın bunları?
Aşağıdan.
Böyle bak, bir böyle bak.
Evet.
Anladın mı? O bile ufak detay. İşte onu gösteremedikten sonra.
Evet.
Çaresizim, çaresiz.
Beyler buranın bir ufak bir marketi.
Tavuklar daha gelmemiş ama.
Evet. Canlı onu mu çekti dayı?
Güzel bu. Ama normal su içsek iyi olur.
Yürüyüş. Ben de eskiden grafiti yapardım ha. Birazdan antrenmana gidiyoruz. Özcan Kırant, Muhammed Kodalak, Kraliçe burada. Barış nasıl buldun evi?
Çok iyi.
Allah aşkına.
Evet. Böyle bir evimiz olsa yeter.
Beyler Barış'ı biliyorsunuz zaten.
Ben eve dönünce Amerika'dan üzüldün mü?
İlk iki gün var ya değil mi? Ben dedim yedim. Sonra biraz alıştım diyorum ama seni çok aradım Barış ya.
Siktir git adamın asabını bozma çıksa.
Manzara nasıl dayı?
Çok iyi.
Yes değil mi? Barış yine aramızda. London Barış. Geldi, salona gidiyoruz.
Buranın yerlisiyim.
Buranın yerlisi. Rakip sahalarda. Selamünaleyküm.
Bizim otobüsler nasıl?
Bizim otobüsler harbiden bir garip var ya. Oğlum herkes yamyam gibi lan. <laughs> Harbi bodyci yerine geldik ha. İçerisi var ya sadece kokuyor. Muscle Worlds'e geldik. Buranın Powerhouse tarzında bir salonuymuş. Old school bir salon. Rıza baba.
Baba idmana.
Sol omzunu kaldır.
Evet. Of fotoğrafa bak of. Biz sırt yapacağız. Dayılar Özcan burada. Özcan göğüs basıyor. Odak şu an. Full odak. Mami orada. Oğlum nasıl bir yer lan burası? Çok garip bir yer. Mami ne durumdasın dayı? Okey. Hayat bazen...
Konumsuz kaldım 7 ay konumsuz.
Bu hayatta nasıl olacaksın biliyor musun? Instagram'a bugün bir tane post. Oğlum deli yine geldi koyayım. Bütün dikkatimi dağıttı benim. Manyağı görüyor musun? Ahmet Kodalak'tan bir favori göğüs hareketi geliyor. Oğlum bu adam ne yapıyor koyayım ya? Kafayı yemiş moruk. Günün anlam ve önemini çok güzel bir sözle sürdürmeye devam ediyorum. Kalbini camdan yaparsan kıran çok olur. Demirden yaparsan sonu pas olur. Deniz yap ki giren kaybolsun, yüzmeyi bilen kurtulsun dayı.
Boş yapma ya.
Çok sıcak. Su attık.
Ortam nasıl?
Kıyak. Herkes kendi idmanında aga. Hardcore.
Ama çok garip bir. İlk defa böyle bir yere giriyor. Sen daha full odaksın.
Biri orada daha soyunuyor.
Özcan'la soysak ne olur ki burada?
Diyorum zaten soyun diyorsun.
Şu an... Oğlum ne ayaksın sen ya? Abo oğlum salon var ya. O kadar havasız ki. Burada var ya adamın s**ler dayı gel. Sırt antrenmanını bitirdik. Ufak bir kol antrenmanı yapıyoruz. İngiltere'de serüvenimiz normal ilerliyor. Daha ilk gün, daha ilk yorgunluk. Mami ile Özcan da orada çalışıyor. Onlar full fokus olduğu için dikkatlerini çok dağıtmak istemiyorum. Benim hayat nasıl gidiyor derseniz çok şükür elhamdülillah. Allah bir şekilde yardımcı oluyor. İngiltere'den sonra Türkiye'ye döneceğim ama sonra da Hollanda'ya gideceğim. Olabilir ya Türkiye ya Hollanda. Dayılar görüyorsunuz. Form bu şekilde olur. Form budur. Koç da dedir. Koç da kardeşlerimdir. Ya da Türkiye'de tek alabileceğiniz eğitim bu adamlar. Başka zaten yalan. Helal. Helal. Çok iyi. Şimdi Özcan'ın formuna bakmaya çıkıyoruz.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock.
Artık amcalar ilgilenmiyor. Magazinciler yakalıyorlar.
Hayır, Migros gibi değil mi? Migros.
Her gittiğim yerden bir tane tarak alıyorum.
Fiyatına?
Neyi?
Lan 9 sterlin.
Kaç para? Çok mu? En ucuzu buydu. Manzara şu şekilde.
Aşkım doğruyu söyle bana, sen sonsuza kadar benle misin? Benle misin?
İngiltere'nin ikinci gününde kardiyo yapıyoruz. Özcan Kırant full olarak, Muhammed Kodolak şekil giyinmiş. Sevip de kavuşamayanlara gelsin. Vardır bir nasip. Ayrılmışsındır. Canın yanıyordur. Olabilir. Sorun değil. Önemli olan ileriye bakmak. Bir daha o yaşa gelmeyeceğin. Yaşınızın kıymetini bil. Biz bu hataları yaptık kardeş. Forever everything tonight. What is morning tonight? Bagel. Sevdiğin arkadaşına.
Anladınız siz ne demek istediğimi.
Evet beyler, böyle bir salona geldik.
Çok iyi. Benim eski salon değil mi o?
Mami'nin eski salonu.
Derin.
Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash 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 cash.
Seri sırtı dön. Çok seri dön arkan. Gün kaç? 3. Gün kaç? Oo, tıraş olunmuş.
Sağ daha içiyordu bakayım sağ
Bakayım. Oo. Çok iyi falan. Yalnız bir şey diyeyim mi dayılar? İngiltere çok hızlı. İngiltere'de var ya millet birbirini yiyor.
Deri gitmiş bak. Deri yok abi.
Şuna baksana.
Şurayı bir kassana şurayı bir.
Şaka gibi. Oha. Abi bir setini alalım. Oğlum be. Oo. Dayı sen olimpiya biletini al, dövme yaptıracağım dedin ya. Bundan sonra kokteyl.
İçmeyin kardeş.
Tek peşimde daha ne olur görünme.
Nasıl unutur ya?
Demet ablam hoş geldin.
I found my love in Portofino. Senin de yüreğin yansın.
Bugün Özcan dayınız bitik. Bugün atlatırsa her şeyi atlatır gibi değil mi? Sağdan direksiyon, araba kullanıyorum. Çok garip birader.
Abi ne yaptın sen?
Gidiyordum arabayı çektim. Koydum bunun önüne. Bastım 40 oldu. Nasıl etti lan öyle?
60.
Ama var ya sen var ya.
65 bile yapılır ha.
Sıkıntısın ha kanka.
Son idmanlarda biraz daha böyle dumbbell ağırlıklı ve böyle süper set, drop setten ziyade ağır kilo. Az veya çok değil tekrar ama ağır kilo dinlenmeli.
Beyler.
Son bir hafta kala falan iyidir.
Oğlum bu ne ya? Böyle bir fiziğe sahip olmak nasıl bir duygu? <laughs>
Ben dışarıdan göremiyorum kardeş.
Oğlum burada kameralar telefonu da çekiyor. Beyler Allah'ın izniyle birazdan yarışma başlıyor. Rakipler fıs, Özcan yes. İnşallah alacağız. Olimpiya bileti geliyor gibi. Ben de dayı buna tanık olduğum için çok mutluyum be. E tabi olimpiya gelirse Las Vegas'ta Mehmet de mevcut. Özcan'ın rakipler. Siz de yani izleyerek anlamışsınızdır ya. Göz nizam var ama.
Kanka suya gerek yok gibi geliyor yani. Yani gelmiş geldi yani.
Gerek yok. Risk risk.
Evet.
Midem siner.
Poh.
Nefes nefese kalıyorum şimdi.
Pozda da ısın. Yani iyice pozda basarsın.
Yok, adelemin ısınması lazım.
Tamam.
Adelemin.
Sensin be oğlum. Çok iyi. Bravo be. Çok iyisin be. Bitirdin, bitirdin. Çektin fişi, çektin. Hadi oğlum. Senin. Bravo Özo. Aç, aç, aç. Çok iyi. Çok iyi.
Senle var ya gurur duyuyoruz.
Oğlum senle gurur duyuyorum lan. Gidiyorsun. <laughs> Ya sen nasıl yakıştın oraya? Ya sen nasıl yakıştın?
I am so so excited. I'm really really so happy. This is my dream. I feel amazing. Thank you for family.
We are family.
For my friends. Thank you, judges.
Bravo be.
See you in Vegas.
Let's go. Let's go.
Özcan is now going to Las Vegas. Have you got anything to say that you'd like to say in Turkish to the people who are watching at home?
Buradan beni destekleyen, seven herkese teker teker teşekkür ederim. Buradan kardeşlerime, aileme, arkadaşlarıma, beni sevenlere, destekleyenlere tekrar teşekkür ediyorum. Buranın ilk adımı tamamlandı. Devamı Olimpiyada Vegas'ta görüşmek üzere.
Las Vegas. Yes! Bravo.
Exactly what he said.
Beyler, evet beyler, istenilen alındı, istenilen alındı. Olimpiyaya gidiyoruz. Gel yanıma, videodayım, gel. Olimpiyaya gidiyoruz.
Olympia baby.